Tarsus şehir mezarlığının girişinde yer alan bu anıt, Çukurova'da Fransız işgaline karşı mücadele ederken hayatını kaybeden Türkistanlılar adına dikilmiştir ve milli mücadelenin farklı bir yönünü ortaya koymaktadır. İşte belgeselimizde o şanlı mücadele döneminin çok fazla bilinmeyen bir cephesini gözler önüne sereceğiz. Türkistan Türklerinin milli mücadele döneminde Türkiye ile ilişkileri.
Atatürk yolbaşçımız, göstermiş yollarını ustadımız. Bayrağımız, şanımız, tez köpeysin kanımız, daim ileri.
Milli mücadele döneminin en önemli bilgi kaynaklarından biri, dönemin yazılı basın organlarıdır. O günlerin gazeteleri incelendiğinde, bugün unutulan ya da dikkatlerden kaçan birçok önemli gelişmeye rastlamak mümkündür. Bunlardan biri de on Ocak bin dokuz yüz yirmi iki tarihli İkdam gazetesinde yer alan Buhara'nın İzmir'i istirdat edecek kahramana hediyesi başlıklı haberdir. Haberde sözü edilen hediye bir kılıçtır ve İzmir'e girecek ilk komutana verilmek üzere Türkistan'ın Buhara Halk Cumhuriyeti'nce gönderilmiştir.
Türkistan'dakiler e, milli mücadelenin her safhasına ilgi duymuşlar. Her safhasını çok ciddi takip etmişlerdir. Sakarya'da Yunan ilerleyişi durdurulup işgalciler geri püskürtülünce bundan Türkistanlılar da çok büyük sevinç duymuşlar ve bu sevinçlerini Ankara'ya göstermek istemişler.
Türk milli mücadelesine e, desteğini belirtmek üzere Mustafa Kemal Paşa'yı bizzat e, ziyaret ediyorlar ve Mustafa Kemal Paşa bu ziyaretten çok memnun oluyor.
Bu fotoğraf milli mücadele döneminin en çok bilinen fotoğraflarından biridir. Büyük taarruz öncesi Başkomutan Mustafa Kemal ile Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'yü birlikte göstermektedir. Fotoğrafta dikkatleri çeken, komutanların bellerinde asılı duran kılıçlar da Buhara'nın hediyeleridir. Buhara heyetinin gelişiyle ilgili haberler o günkü basın organlarında oldukça büyük yankı bulmuştur.
Dönemin resmi gazetesi Hakimiyet-i Milliye'den öğrendiğimize göre Türkistanlı heyet bu üç kılıcın yanı sıra çeşitli hediyeler ve fevkalade ince bir suretle tezhip edilmiş el yazması bir Kur'an-ı Kerim de getirmiştir.
Ve e, Atatürk bu hediyeleri memnuniyetle alıyor. Kur'an'ı Türk milleti adına e, Türk milleti adına alıyorum ve ona hediye ediyorum diyor.
Ve Mustafa Kemal Paşa bizzat mecliste bu yardımı, bu hediyeleri öven, yardımdan memnuniyetini ortaya koyan ve getirenlere, Türkistanlılara, Buharalılara karındaşım, kardeşim diye hitap eden bir e, konuşma yapıyor.
Buharalıların milletimizle ırki ve dini birlikteliği açıktır. Bu emanetleri elinizden alırken kalbim heyecanla dolu. Halkımız ve ordumuz uzaklardaki kardeşlerimizden gelen teşebbüsat ve tebrikat nişanelerinden şüphesiz çok mütehassis ve mesrur olacaklardır. Dindaş ve karındaş Buhara halkının arzusunu yerine getirmek, bu kitab-ı mukaddesi millete Seyfi Azizi, kutsal kılıcı da İzmir Fatih'ine teslim edeceğim. Allah'ın inayetiyle İnönü ve Sakarya muzafferiyetlerini kazanan milli ordumuz inşallah pek yakında bu kılıcı da kazanmış olacaktır. Mustafa Kemal'in konuşmasında vurguladığı ordumuz inşallah pek yakında bu kılıcı da kazanmış olacaktır cümlesi çok dikkat çekicidir. Bu ifadenin de açıkça işaret ettiği gibi Buhara heyetinin İzmir'e ilk girecek subaya verilmek üzere teslim ettiği kılıç, şehrin işgalden kurtarılması hedefinin önemli sembollerinden biri olacaktır.
Şimdi e, tabii ki bu o dönemde e, aslında e, Türk ordusunda görev yapan subaylar arasında e, büyük bir memnuniyet yarattı. E, çünkü o kişiler de tarihin bu kritik döneminde çok önemli bir misyon üstlendiklerini biliyorlardı ve bu misyondan olabildiği ölçüde bir onur kapmak onlar için tabii ki e, vazgeçilmez bir tutku haline e, gelmişti. E, mesela e, o dönemde e, Süvari Ordu Komutanı olan Fahrettin Paşa yazmış olduğu anılarında e, pek çok e, subayın rüyasını bu kılıca sahip olmak düşünün süslediğini e, anlatmaktadır.
İnebolu'nun milli mücadele tarihinde farklı bir yeri vardır. Anadolu'nun iaşe ve ikmal kapısı olmasının yanı sıra dış dünya ile bağlantılarında da önemli bir geçit rolü oynamıştır.
Gelişleri Ankara'da büyük bir heyecan ve sevinç uyandıran Buhara Halk Cumhuriyeti heyeti de önce İnebolu'ya ayak basar. Heyet İnebolu'da altı gün kaldıktan sonra on dört Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Kastamonu'ya doğru hareket eder. Heyetin gelişinin ertesi günü Kastamonu'da Türkistanlı heyet onuruna bir çay ziyafeti verilir. Mehmet Nizari burada önemli mesajlar içeren bir konuşma yapar ve yolculuğa çıkmadan önce Buhara hükümetinin kendilerine şöyle bir talimat verdiğinin altını çizer. Gidiniz. Anadolu'daki Türk ve İslam kardeşlerimize milletimizin ve dinin namusunu müdafaa eden o büyük kahramanlara beş milyonluk Buharalıların selamını söyleyiniz. Bugün Orta Asya olarak bilinen ve bir imparatorluklar beşiği olan Türkistan coğrafyası, on sekizinci yüzyıldan itibaren parçalanarak küçük hanlıklara bölünmüştür. Ana hatlarıyla bugünkü Özbekistan'ı kapsayan coğrafyada ise iki hanlık ortaya çıkar. Buhara ve Hive hanlıkları. Bunlardan Buhara Hanlığı on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Çarlık Rusyası'nın hegemonyası altına girerse de varlığını bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar sürdürecektir. Bu tarihten sonra yıkılır ve yerine Buhara Halk Cumhuriyeti kurulur.
Buhara Cumhuriyeti kurulduğu zaman Buhara Cumhuriyeti'ni dört devlet tanımış durumda. Rusya, Afganistan, Türkiye ve İngiltere.
Buhara Cumhuriyeti kurulduktan sonra da Ankara hükümetiyle çok yakın bir ilişkiye giriyor. Bu ilişki karşılıklı.
Türkistan devletleri ile Osmanlı İmparatorluğu arasında yirminci yüzyıl başlarına kadar çeşitli düzeylerde bazı siyasi temaslar kurulmuşsa da bunlar geniş ölçekte olamamıştır. Bu dönemde daha çok eğitim sahasında kayda değer ilerlemeler sağlandığı görülmektedir. Bunda Gaspıralı İsmail ile başlayan ve Usulü Cedid adıyla anılan modernleşme hareketlerinin önemli rolü olduğu söylenebilir.
Bu öğrencilerin arasında Tura Rıskulov'u söyleyebiliriz, Zeki Velidi Togan'ı söyleyebiliriz, Feyzullah Hoca'yı söyleyebiliriz, Buhara Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına kadar yükselmiş olan Osman Kocaoğlu'nu söyleyebiliriz. Ee, özellikle fikri hareketlerde çok büyük etkisi olan e, Abdurrauf Fıtrat'ı e, söyleyebiliriz.
Osman Hoca ve Abdurrauf Fıtrat henüz İstanbul'da bulundukları sırada Türkiye'de daha çok öğrencinin eğitim alabilmesi için çaba gösterirler. Ve bu amaçla bir cemiyet kurarlar. bin dokuz yüz dokuz yılında kurulan cemiyetin adı Buhara Tamimi Maarif Cemiyeti'dir. Yani Türkistan'da Eğitimi Yayma Cemiyeti.
Bu dönemde e, yaklaşık elli kadar öğrencinin Türkiye'ye geldiğini biliyoruz. Ve bu öğrenciler e, çeşitli alanlarda eğitime başlıyorlar. Fakat bu, bu arkadaşların buraya gelmesinden kısa bir süre sonra da Birinci Dünya Savaşı başlıyor.
Savaşın sona ermesinden kısa bir süre sonra Buhara Halk Cumhuriyeti kurulur ve devlet başkanlığına Osman Hocaoğlu seçilir. Abdurrauf Fıtrat, Feyzullah Hocayev gibi İstanbul'da eğitim görmüş önemli şahsiyetler de yönetimde görev alır. Kurulmasından kısa bir süre sonra Buhara Cumhuriyeti Anadolu'ya öğrenci göndermeye karar verir. Kararın verildiği bin dokuz yüz yirmi bir yılına bakıldığında Türkiye tarihinin en zor dönemlerinden birisi olduğu görülür. Buna rağmen Buhara Halk Cumhuriyeti öğrencilerini Anadolu'da okutma kararı almıştır.
İşgal altındaki bir e, ülkeye öğrenci gönderilmesi Türk dünyasının gözünün, kulağının ve gönlünün Anadolu'da olduğunu, Türklüğün merkezinde olduğunu e, ispat ediyor. E, çünkü inanıyor ki Türk dünyası, Türk kardeşlerimiz, Anadolu, Türkiye e, her ne şart altında olursa olsun, zorluklar altında da olsa kendi vatanını yabancıya çiğnetmeyecektir. Böyle bir inanç var. Bu inancın eseridir.
Türkistan'dan gelen öğrenciler eğitimlerini uzun müddet Kastamonu'da devam ettirirler. Cumhuriyetin ilanından kısa bir süre önce de kendi istekleriyle Bursa'ya nakledilirler. Bundan sonraki hayatlarıyla ilgili açık bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak Buhara Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sovyetler Birliği'nce işgal edildiğinden birçoğunun ülkelerine dönmeyerek Anadolu'da hayatlarını sürdürdükleri tahmin edilmektedir. Diğer yandan özellikle Sakarya Zaferi sonrası yoğunluk kazanan Türkistan-Türkiye ilişkileri kısa süre içerisinde meyvesini de verir. Buhara Halk Cumhuriyeti'ni resmen tanıyan Ankara hükümeti, Konya Valisi Galip Paşa'yı Buhara'ya büyükelçi olarak atar.
Müsteşarlığa da Ruşen Eşref Bey'i Ünaydın olarak biliyoruz. Onu görevlendirir. Hamdullah Suphi Tanrıöver'i de onların yanına verir. Ve bu heyet Trabzon üzerinden e, Kafkasya'ya ulaşır. Fakat ondan oradan daha ileri gitmelerine e, Rusya, Sovyetler Birliği izin vermez. altı yedi ay sonra da zaten Buhara Cumhuriyeti lağvedilir ve böylece e, bu olay sonlanmış olur.
Aslında Mustafa Kemal Paşa'nın Türkistan'la ilgili gelişmelere ilgisinin daha öncelere dayandığı bilinmektedir. Zaten Buhara Cumhuriyeti heyetinin gelmesinden çok önce Mustafa Kemal Paşa Orta Asya'ya gayri resmi bir heyet göndermiş ve Türkistanlılarla irtibat sağlamıştır.
Mustafa Kemal Paşa'nın önerisi ve izni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izniyle oraya İsmail Soysallıoğlu, milletvekili İsmail Soysallıoğlu, e, az önce söylemeye çalıştığım Özbek Tekkesi Şeyhi Atabey ve birkaç kişiden daha oluşan bir heyet gönderdiler.
Bu heyeti ilmiyede Tevfik Rüştü vardır. Daha sonra Aras soy ismini alacaktır. Besim Atalay ve Fuat Beylerden oluşan bir heyeti ilmiye. Ee, şimdi bu zabıtlardan takip ettiğimizde bu heyetin Mustafa Kemal'in ifadesiyle e, vezaifi mahsusa, yani özel bir vazife ile, özel bir görevle gönderildiğini biliyoruz.
Ve orada giden heyetin çabalarıyla e, Milli Türkistan Birliği adıyla bir dernek kuruluyor. Bunu kurdurtan İsmail Soysallıoğlu ve oraya giden heyet, Türk heyeti. Ankara'dan giden heyet.
Büyük Millet Meclisi hükümetinin Türkistan Türklerine ilgisi orada zaten var olan Türkiye'ye sempatiyi daha da arttırır. Ayrıca büyük bir moral bulurlar. Öte yandan bilindiği gibi milli mücadele döneminde Sovyetler Birliği ile Ankara hükümeti arasında oldukça sıcak diplomatik ilişkiler kurulmuştur. Batı'nın tüm önde gelen devletlerinin Anadolu topraklarında işgalci olarak bulunduğu göz önüne alınırsa, Sovyetlerin siyasi desteğinin önemi daha iyi anlaşılır. Ancak bu konuda Türkistan halklarının bugüne kadar pek ortaya konmamış desteklerinin de unutulmaması gerekir. İşte bunların en çarpıcı örneklerinden biri, tarihe Sovyet Rusya yardımı olarak geçen büyük mali ve askeri desteğin ilginç hikayesidir.
Tarihlerde e, biraz tarihin tozlu raflarına doğru atılmış bir olay daha var. Bu çok önemli bir olaydır. E, ve Türkiye'ye Rusya'nın para yardımı olarak geçer bu. Aslında Buhara Cumhuriyeti'nin Moskova aracılığıyla Türkiye'ye yaptığı yardımdır bu.
Muhteşem ve muazzam bir paraydı. Lenin'den başlayarak Stalin devrinde Aralov el koyduğu Buhara'nın Anadolu'ya verdiği paraydı.
Ali Fuat Cebesoy Moskova elçiliği sırasında Sovyetlerin bu yardımının nasıl olduğunu öğrenmiş ve döndükten sonra da Tevfik Rüştü Aras'a anlatmış. Tevfik Rüştü Bey anlatıyor bunu. Olayın gelişmesi şöyle. Milli mücadele başlayınca Buhara Halk Cumhuriyeti'ndeki Cumhurbaşkanlığını yapan e, Osman, Osman Kocaoğlu yardım etmek istiyor bir şekilde. Fakat yolu yok.
Bunu nasıl yardım edebileceğini öğrenmek için Lenin'e gidiyor. Lenin'le görüşüyor. Lenin de açık açık diyor ki evet, Ankara'dan Bekir Sami Bey başkanlığında bir heyet geldi. Bizden yardım istediler, maddi yardımda bulundular. Ee, anlaşma yapmak istediklerini bildirdiler. Ama biz şu anda yardım edecek durumda değiliz. Çünkü Sovyetler Birliği yeni kuruluyor.
Buhara Cumhurbaşkanı biz e, bu konuda her türlü yardıma hazırız dedim diyor. Ve e, Moskova'dan e, Buhara'ya e, döndüğünde kendisi bunu e, Buhara Meclisi'ne e, açmış. Meclis üyeleri de e, itirazsız bu teklifi kabul etmişler.
Ve Buhara Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde aldığı bir kararla Anadolu Türklüğüne milli mücadele için yüz milyon altın ruble verme kararı alır ve kendi ulaştırma imkanları olmadığı için bunu Moskova'nın ulaştırmasına da karar verirler.
O günün e, o e, altınların sayımında bir Osmanlı Türk subayı da o sırada e, iştirak etmiş. Raci Çakıröz diye, onun e, hatıratlarını ben yayınladım. O hatıratlarında söylüyor ki Raci Çakıröz, bu altınların sayımında o bulunmuş. Listesini çıkarıp Buhara Cumhuriyeti'ne veriyorlar ve yüz milyon altın, külçe altın ağırlığında.
Cumhurbaşkanı'nın bizim milli mücadelemize büyük ilgi duyduğu ve büyük takdirle, hayranlıkla bizim yapmakta olduğumuz bu e, ölüm kalım savaşını takip ettiğini, hatta bu arada e, nakdi yardımda da bulunduğunu e, öğrenmiştim, duymuştum da daha doğrusu.
Buhara Cumhuriyeti Meclisi'nin kararından hemen sonra bu para vagonlarla Taşkent'ten yola çıkarılır. Çünkü altınların Anadolu'ya ulaştırılabilmesinin en güvenli yolu Moskova kanalıyla gönderilmesidir.
Bunun üzerine e, Buhara heyeti yüz milyon e, altın rubleyi e, Moskova'ya gönderdiler.
Lenin yüz milyon rakamına çok şaşırmıştır. Çok büyük bir rakam olduğunu belirtmiştir.
üç yılda Rusya'nın Türkiye'ye gönderdiği para e, ki dört yüz kilo altın da vardır bunun içerisinde. O günkü e, para değerlerine göre on bir milyon Osmanlı altın lirası değerinde tutmaktadır. Oysa yüz milyon altın ruble Buhara Cumhuriyeti'nin Moskova'ya teslim ettiği, ki bir altın ruble elli dokuz kuruştur o yıllarda, elli dokuz milyon Osmanlı altın lirası tutmaktadır. Dolayısıyla ortada kırk sekiz milyonluk bir açık gözükmektedir.
Geri kalan miktar, yani seksen dokuz milyon rublelik kısım Sovyet hazinesine kalmıştır. Aslında bu yardımdan daha ziyade Sovyetlerin yararlandığı ortaya çıkıyor.
Asıl yardımın hikayesi bu. Yardımı yapan Sovyetler Birliği gözüküyor ama yardımın arkasındaki güç Türkistanlılar.
Şimdi bu uzun zaman Kapalı kapılar ardında vesaire bunun Rusya'nın parası olmadığı, Sovyetlerin parası olmadığı ama e, Buhara e, e, hükümetinin parası olduğu söylenirse de resmi olarak Türkiye hükümeti tarafından hiçbir zaman gündeme getirilmez. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar. İlk defa Yusuf Kemal Tengirşenk çok açık ve net olarak Rusya yardımı diye tarihlerimizde geçen şey aslında Buhara Cumhuriyeti'nin yardımı, yani Türkistanlıların yardımıydı der.
Anadolu'ya yapılan bu yardımda en önemli rolü oynayan dönemin Buhara Cumhurbaşkanı Osman Hocaoğlu, ülkesi Sovyet işgali altına düşünce Afganistan üzerinden bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye'ye gelir. Kendisiyle görüşen Mustafa Kemal Paşa, Osman Hocaoğlu'na sıcak bir ilgi gösterir ve maaş bağlattırır.
bin dokuz yüz yirmi üç Eylül'de geliyorlar e, ve ondan beri Türkiye'de yaşıyorlar. Babam geldikten sonra Atatürk'le görüşüyorlar ve Atatürk tabi Buhara Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu bu yardımı unutmuyor ve o sırada babama bir milletvekili maaşı bağlıyor ki bu maaş babam ölene kadar e, verildi. Maaş ölene kadar babama, babamın ölümünden sonra da ölene kadar anneme. Annem de bin dokuz yüz doksan altıda vefat etti. doksan altıya kadar bu para verildi. Yani bunu e, müteşekkiren söylememiz lazım.
Burası İstanbul Üsküdar'da bulunan Özbekler Tekkesi. Tekke önceki bölümlerde de belirtildiği gibi, hacca gitmek için İstanbul'a gelen Türkistanlılar için on sekizinci yüzyıl başlarında inşa edilmiş. Ancak bu tekkeyi asıl önemli kılan milli mücadele döneminde oynadığı roldür.
Ankara'ya geçmek isteyenlere orada misafir etmek ve yardım etmek, onları oradan misafir ederek Ankara'ya sevk etmek. Babamın vazifesi o tabii.
En emin Ankara'ya gidecek olanların toplandığı yer Şeyh Ata'nın Özbekler Tekkesi'dir.
Ata Bey. Ata Bey milliyetçi, milli duyguları çok kuvvetli birisi. Kendisi de Özbek. Ata Bey e, Özbek tekkesini milli mücadelenin bir karargahı olarak kullanıyor.
İstanbul'dan kaçanlar da takip edildiği için bu Sultantepe'deki tekke o zaman yerleşim olarak da çok da ıssız bir yer burası. Dolayısıyla önce bu Şeyh Ata, Ata Efendi'nin Türk şeyine geliyor, tekkesine geliyorlar. Burada konakladıktan sonra ya, e, efendim İzmit, Geyve ve Adapazarı yoluyla e, Ankara'ya ulaşıyorlar.
Şeyh Ata, Mustafa Kemal'in isimlerini verdiği kimseleri Özbekler tekkesinde misafir eder. İstisnasız hepsi orada misafir edildi. Adnan Adıvar orada misafir edildi. Halide Edip orada misafir edildi.
Burada bize söylerlerdi, işte şurada İnönü yattı, işte burada Mehmet Akif geldi diye çocukluk zamanımızda o odaların içerisinde dolaşırken e, böyle büyük bir hayranlıkla e, tarihi dinlerdik.
Bir başka görevi daha var, bir başka işlevi daha var. Zaman zaman hastane vazifesi görüyor. İşte Özbek tekkesi bu tür yaralı olanları alıyor, tekkede gizliyor, gizlemekte kalmıyor, onların tedavilerini de yapıyor.
Bir posta merkezi gibi çalışıyor tekke. Anadolu'ya haberleşmek isteyenler, asker aileleri, Kuvayi Milliye efradının aileleri veya Kuvayi Milliye ve Karakol Cemiyeti'nin haberleşmek istediği insanlar postaya, bu tekkeye, Özbekler tekkesine şey veriyorlar, e, haberlerini oraya ulaştırıyorlar. O kanalla veya mektuplarını oraya bırakıyorlar.
Tabii bunlar bir savaşın kazanılmasında çok önemli hususlar. Özellikle e, Kurtuluş Savaşı'nın Büyük Atatürk'ün de İstanbul'dan hareketle Anadolu'ya gittiği düşünürsek, İstanbul'un Kurtuluş Savaşı'na çok büyük bir önemi olduğunu söylememiz lazım ki işte bu önem dairesi içerisindeki e, ikinci merkezde kalelerden biri de Özbekler Tekkesi'dir.
İstiklal Savaşı'ndaki bu büyük hizmeti dolayısıyla Özbekler Tekkesi, tekke ve zaviyelerin kapatılması kanununun dışında tutulmuş ve faaliyetini Cumhuriyet döneminde de devam ettirmiştir. İzmir Hükümet Konağı'na Türk bayrağının yeniden asılışını gösteren bu görüntüler, İstiklal Savaşı'nın kazanıldığının simgesi haline gelmiş bir sahnedir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü başlayan büyük taarruzla birlikte, Türk ordusu yüz yılda aşılamaz denilen engelleri hızla aşar. İnsan tasavvurunu aşan bir süratle İzmir'e doğru harekete geçer. Ve sonunda dokuz Eylül günü İzmir'e girilir. İlk iş olarak hakimiyet sembolü olan bayrak göndere çekilir. Bu bayrağı çeken Türk askerlerinin başında ise Yüzbaşı Şerafettin Bey vardır.
Bornova üzerinden e, e, Alsancak, e, pasaport ve işte konağa dahil oluyorlar. Hükümet kapıları kapalı. E, herkes bir tarafa sinmiş, kaçmış düşman. Yan kapıyı açıp, açtırıp giriyorlar. Yanında da mahiyetinden bir e, teğmen. Bayrağı çekiyorlar. E, arkadan ordu geliyor.
Kendisi hatıralarında anlatıyor. E, biz diyor hükümet konağına girmek üzereyken E, Türkler toplanmışlardı hükümet konağının önünde. E, ve içlerinden birisi koynundan çıkarttığı bir sancağı bana vermişti ve ben de bunu koynuma koymuştum. Yukarıya çıktığım zaman koynumdan çıkarttığım bayrağa alkanım bulaşmıştı ve bunu hemen yanımdaki işte göndere çektirdim.
Yalnız e, hatırımda kalan bir husus, şeye İzmir'e doğru e, ilerlerken demişti babam, e, ifade edilmiş e, genç çocuklar ve göğüsleri kesilmiş hanımlar gördük. Bu vahşi e, manzara karşısında bu bizim ileri harekatımızı e, biledi.
Böylece Buhara heyetince Türkistan Türklerinin Anadolu'nun kurtuluşuna inançlarının bir göstergesi olarak İzmir'e ilk giren subaya verilmek üzere takdim ettiği kılıcın sahibi de belli olur.
İşte bu kılıç, yani e, Buhara Cumhuriyeti'nden gelen kılıç, düzenlenen bir törenle e, bir iki gün sonra, tam tarihini şu anda anımsayamıyorum ama bir iki gün sonra Yüzbaşı Şerafettin Bey'e takdim edilmiştir.
Ve tarihin garip bir cilvesidir ki İzmir'e giren ilk subay sıfatıyla kılıcı teslim alan Yüzbaşı Şerafettin'in ailesi de Anadolu dışından, Kırım'dan göç eden Türklerdendir.
Babam, e, babası Kırım'dan gelmiş. E, işte askeri eğitim görmüş. E, Edirne'de bir askeri okul varmış o devirde sanıyorum.
Birinci Dünya Savaşı'nda e, Yüzbaşı Şerafettin Bey e, en etkin bir biçimde Çanakkale cephesinde savaşıyor. E, daha evvel Trablusgarp'ta görev yapmış ama bu kez Çanakkale'de özellikle e, son derece önemli yerlerde e, aktif olarak savaşa iştirak ettiğini biliyoruz. Ve aynı zamanda e, e, aynı zamanda e, bin dokuz yüz on altı yılı, on altı yılında Romanya cephesinde e, bulunmuştur. Ve Irak cephesinde de bir üst sebide e, bizzat aktif olarak muharebelere katılmıştır.
Yüzbaşı Şerafettin uzun yıllar askerlik görevine devam eder. Albaylık rütbesine kadar yükselir. İzmir'in kurtarılması sırasında aldığı şarapnel parçasından kaynaklandığı tahmin edilen Parkinson hastalığı sebebiyle bin dokuz yüz kırk dört yılında ordudan emekli olur. altı Kasım bin dokuz yüz elli bir tarihinde de hayata gözlerini yumar.
Atatürk yolbaşçımız, göstermiş yollarını ustadımız.
Üç bölümlük bu belgeselimizde milli mücadelenin farklı bir cephesine küçük bir pencere açmaya çalıştık.
Bayrağımız, şanımız, tez köpelsin kanımız daim ileri.
Elbette bunlar Anadolu insanının fedakarlıkları ve mücadelesiyle karşılaştırıldığında sembolik sayılabilecek desteklerdir. Fakat Türkiye Türklerinin en zor zamanlarında yapılan bu desteklerin kardeşlik hislerinin büyüklüğü ve derinliği göstermesi açısından da özel bir önem taşıdığı açıktır.